Badem şekerlerim bizce oldu. Bir iki dakika beni dinlemenizi önemli rica ediyorum. Elime gördüğünüz bu sunumluk peçete, bu turuncu 6 tane bundan, 6 tane bundan, 6 tane de bundan var. Toplam 18 tane düle kızlar. 230'a anlaşmıştım, yapmıştım. 200'e satışta düler. Ramazan boyu yaptım. Uykusuz gecelerime acıyordum. Kadın bir aydır bekleti. Ben de bunları şimdi satışa sundum. Bunların bir de yıldız çiçekleri vardı. Yıldız çiçeklerini bugün sattım. 24 taneydiler. Bugün sattım. Elime bunlar kaldı. Çelepur fiyat yani. İsteyen bana ulaşsın lütfen. Tanesi 200 liradan satışa düler. 18 tane düler kızlar. Turuncudan 6 tane, bundan 6 tane, mordan da 6 tane düler. İlgilenenler, ihtiyacı olanlar bana ulaşsın lütfen. Dedim ben. Herkese kolayca olsun.